Alo. Ha, Yıldız, Malik ben. İnanabilirsin canım. Seni aramayacağım da kimi arayacağım? Tabii. Ya şey diyorum, acaba bu akşam seni yemeğe mi çıkarsam? Ha? Ne dersin? Ha, tabii canım. <laughs> Ben de çok mutlu oldum. Ne demezsin? Ya. Neresi? Ha, tamam. Orası bana uyar. Tamam. Saat 9. Tamam, restoran önünde buluşalım o zaman. Harika. Olur. Tamam. Ne? Tabii. Ben de seni öptüm. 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 Tamam. O oldu. Oldu. Çok tutmayayım, yazmasın. Hadi. Hadi, hadi, hadi. Alo. Hırçın baykuş yaralı yavru kurtarıyor. Yaralı yavru kurt. Olay mahallindeyim şu an. Tamam tamam. Geldim işte, onu diyorum ya. He. Ha. Giriyorum içeri. Hadi çabuk. Hadi görüşürüz. Allah'ım sen bana yardım et ya Rabbim. Bismillah. İyi akşamlar. Şöyle.
Malik. Heyecandan yiyemiyorum. Vallahi ellerime bak nasıl titriyor.
Tıpkı benim kalbim gibi. Tamam, çık artık şunları.
Ay. <laughs> Malik biliyor musun? Hayatım boyunca ilk kez biri beni yemeğe çıkardı. Hem de kendiliğinden, ben hiç zorlamadan.
Sen zorlamadan mı?
Ha. Ha ha ha. Aman. <laughs> Aman aşkım. Yani şimdi maziye değil, fezaya bakalım değil mi? Bak. Ay.
Malik!
Aa!
Yine mi ha? Yine mi? Ben sana kaç defa söyledim bu kadınla dışarı çıkmayacaksın diye?
Ya canımcığım sen bizi yanlış anladın. İzah edebilirim. Sen nasıl buldun bizi ya?
Malik.
Ben seni bulurum canım. Yerin dibine de kaçsan, uzaya da çıksan ben seni bulurum.
Malik. Malikciğim, Malikciğim. Neler olduğu konusunda bana bir açıklama yapar mısın? Bak ellerim titriyor.
Anlat Malik.
Yıldız'ım.
Ay.
Eski karım.
Ne? Sen evlendin mi Malik? Sen evlendin mi?
Maalesef.
Evet evlendi canım. Ayrıca karnımda çocuğunu taşıyorum. Zaten biz yeniden evleneceğiz. Bana bak, babam seni parçalar ona göre. Başka çaresi yok bu işin.
Allah belanı versin Malik. Ben sana inanmıştım.
Yıldız.
Seni terk ediyorum Malik. İnşallah ömrünün sonuna kadar yıldız yıldız diye ağlaya ağlaya için kurur özlemekten.
Yıldız gitme. Canım sevgilim gitme. Canım aşkım. <laughs> Canım lütfen beni yalnız bırakma. Ben sensiz ben ne yaparım? Yerli Madonna'm benim.
Pissiniz, pisler. Pis.
Gitme, gitme, gitme aşkım. Gitme, gitme. Gitti be, gitti be, gitti be. Vallahi gitti. Harikaydın Asu. Vallahi çok şaşırdım. Gitti değil mi ya o? <laughs> Gitmiş. Geç geç. <laughs> Oh be.
Garson bey. Yani sonunda her şey tatlıya bağlandı.
Oh.
Bebek doğdu, babanın hafızası yerine geldi. Ya bir görsen Malik nasıl mutlular, nasıl tatlılar. Ya
Oo maşallah maşallah ne güzel ya.
vallahi. Aa, hem biliyor musun? Bebeğin adını Nisan koydular.
Hadi canım.
Vallahi.
Ya Asuman şu hastanede ne zaman doğan bir çocuğa Malik ismini verecekler? Merakla bekliyorum.
Aşk olsun Malik. Yani bir yıl olmuş 2015. Bu saatte Malik ismi konur mu? Eski isim.
Affedersiniz, affedersiniz. Şuradaki bayan Malik Bey'in eski eşi mi?
Asuman hemşire mi? Yok canım.
Demek öyle Malik Efendi. Ben size yapacağımı biliyorum.
Örnek paketin üzerinde hanımefendi. Nasıl buldunuz?
Güzel. Çok güzel. Artık kocamsın Malik. Bütün İstanbul'a dağıtacağım bunları.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.